Çocuklara iki tane marshmallow aldım. Acaba neredeler? Çocuklar, neredesiniz? Aa, bu da ne? Buraya ne yapmışlar böyle bunlar? Bunun içindeler mi acaba? Aa, Fatma var. Fatma, Aa, uyumuş. Neyse uyandırmayın bari şurayı koyuyor kalkınca görür. Şurayı da kapatayım. Güzelce uyusun. Oo, burada ne görüyorum? İki tane marshmallow. Kim koymuş ya bunları? Annesi koydu herhalde. Oo, çok güzel. Çilekli mi ne bunlar? Bakayım. Hmm, çilekliymiş ya. En sevdiğim. Aa, sesler geliyor ya. Annesi mi geliyor? Saklanayım annesi. Balkona mı saklansın acaba? Balkona geçeyim balkona. Beni burada kimse bulamaz. Anne. Anne. Ne oldu? Fatma uyandın mı anneciğim? Kalktın mı? Hı. Burası ne güzel olmuş böyle. Nasıl uyudun içinde öyle sen? E bulamadım ya. Sen buraya uyumuşsun ama Hulusi yoktu. Ben Aa, burada marshmallow'lar vardı. Görmedin mi anneciğim? Ya, görmedim. Buradaydı anneciğim bak oralara bak yok. be yok mu? Allah Allah kim aldı ya? Hülüsü de yok. Hülüsü nerede? Aşağı mı indi yoksa? Hı, Hı Arkadaşlar mı çağırdı? Evet arkadaşlar çağırmıştı. E, bunlar nereye gitti? Marshmallow'lar yok. Allah Allah Fatma ya nereye gitti acaba <laughs> bu da ne Aa, gördün mü Fatma Helenoy bir almış he <laughs> ben aldım tabii. buraya koydun gittin bir de canım çekti ver bakalım onları <laughs> yok vermeyeceğim ya ver, vermeyeceğim Helen bir onlar istiyor musun evet istiyorum ee, o zaman seninle bir oyun oynayalım mı? Evet, oynarım. Tabii. Ve çok güzel oyun oynarım. O zaman ne oynayalım Fatma? <Sessizlik> evet, yedi yeah lav var oynayalım. Yastıklar dizelim buraya. Olur mu? Hadi getirin dizelim ya. Getirin. Fatma getir hadi. Hadi beraber dizelim. Hadi dizin bakalım. Getir burun da buraya koyun. Fatma'nın Doru'yu koy. Helen Eber'in Doru'yu koy. Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Evet Helen Aver, Hazır mısın peki? Hazırım hazırım. Hadi oynayalım. Canım da marshmallow çekti ki. İyiyim de kendime geleyim ya. Hadi geç karşıya. Helen Eber karşıya geç. Hazır mısın Helen Eber? Evet hazırım. O zaman 1 2 3 başla bakalım. Oh ay oh, oh. düşeceğim düşeceğim. Düşmemem lazım. Hadi Helen Able düşme sakın düşme. Hoppa! Oh, iyi atladım ha buraya. Burası çok kolay. Neyse hadi hadi. Hoppa! Gel gel daha var. Oo oh, ne kadar durmuş ya çok yoruldum. Gel bakalım atla. Son kez evet. Al bakalım. belli Neighbor kazandı. Fatma sen de oynamak ister misin? Evet. Hadi bakalım. 1 2 3 başla. Evet Fatma. Oo, çok güzel yapıyorsun Fatma. Al bakalım sen de kazandın. Hadi afiyet Oo kazandım ya. Oo ben çok güçlüyüm. Ben çok güçlüyüm. Ben de. Hadi bakalım yiyin bakalım.